Kutlarız.
Hayır.
Çok saçma buluyorum ben böyle şeyleri.
Kutlayacağız.
Genelde kutlamıyoruz.
Kutlamaya çalışırız.
Dünyanın en güzel duygularından bir tanesi nedir? Tabii ki de aşktır.
Tabii ki.
Tabii ki.
Yani.
Seviyorum.
Tabii.
Olabilir.
Seviyorum ya.
Aşk kimini güldürürken <laughs> kimini de maalesef süründürebiliyor.
Maalesef.
Ayrı kalsın.
Almam da beklemem de.
Gidene güle güle.
Sevgilisi olan var, olmayan var.
Sevgilimiz yok.
Evet var.
Yok.
Maalesef yok.
Ama yediden yetmişe sevgililer günü bir dört gözle beklenir. Biz de bugün dışarı çıktık. Bakalım sevgililer günü hakkında insanlar bize neler söylemiş. Sevgililer gününü kutlayacak mısınız?
Yani çok düşünmüyorum.
Kutlayacak mısınız sevgililer gününü?
Evet.
Kaç yıllık evlisiniz?
otuz.
Siz kutluyor musunuz özel günleri?
<laughs> Değil.
Nadir.
Evli misiniz?
Evli tabii. Benim koca Türk.
Sevgililer gününü kutluyor musunuz?
Tabii ki.
Evli misiniz?
Hayır.
Bekarsınız.
Pardon, evliyim.
Sevgililer gününü kutluyor musunuz?
Kutluyorum tabii ki.
Kutlayacak mısınız sevgililer günü?
Şimdi benim iki tane sevgilim var. İkisi de aynı evde. Biri eşim, biri kızım. Kutlarız. Ya zaten bizim için her gün sevgililer günü gibi.
Sevgiliniz var mı?
Yok maalesef. Hayır.
Doğru mu söylüyorsunuz?
Maalesef.
Maalesef doğruyu diyorsun. Evet. Acaba hediye bekliyor musunuz diye soracaktım ama sevgiliniz yokmuş.
Yani sıkıntı yok.
Böyle günlerin anlam öneminden bahsedilir tabii ki ama sonuçta birbirini seven insanlar için her gün sevgililer günü olması gerekir.
Yok, o tür özel günleri pek doğru bulmuyorum yani çok fazla özel gelmiyor bana.
Hayır, kutlayamayacağız maalesef.
Neden?
Sevgilimiz yok. Sevgilimiz yok.
Çok da aslında sevmiyorum o günleri ama gene de bir şeyler olurdu herhalde.
Kutlayacağız. Nasıl kutlayacağız? Evde kutlayacağız.
Sevgiliniz var mı?
Hayır. altı aydan beri. Maalesef yok.
Peki bu sevgililer gününde barışır mısınız sence?
İmkansız. Kendisi çok uzaklarda çünkü. Almanya'da.
He, sizi yollar ayırdı yani.
Yollar değil, kilometreler.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Sevgililer günü kutluyor musunuz?
Tabii ki.
Bekar mısınız, evli misiniz?
Bekar, evli. <laughs>
Kutlayacak mısınız eşinize?
Kutlamaya çalışırız.
Sevgililer gününü kutluyor musunuz eşinizle?
Bazen. O kutlasın bana.
Genelde kutlamıyoruz. Kutlanacak çok şey var ya. Doğum günü var, tanışma yıl dönümü var.
Sevgiliniz var mı?
Sevgilim yok şu an.
En son ne zaman sevgiliniz oldu?
Bir yıl oldu.
Sevgililer gününde hediye alır mıydınız ona?
Alırdım.
Ne alırdınız?
Çiçek, gül.
O size alır mıydı?
Alırdı.
Eşinize hediye aldınız mı?
Hayır, daha almadım, alacağım. Aa, bu hediye sembolik zaten. Ticari dünyanın verdiği bir zorlama.
Siz içinizden geleceği için mi alıyorsunuz?
Tabii.
Eşime ben sürekli hediye alıyorum. Ama sevgililer günü için özel almıyorum.
Birkaç sene önce almıştım.
Peki bu pazar günü için böyle bir planınız var mı?
Yoksa da artık
Sonra
mecbur olacak.
Hediye aldınız mı eşinize?
Ee, tam bu düşünüyorum. Benim çiçek yaptı çok güzel, fazla aşık.
Siz de çok aşık.
Evet.
Bu pazar günü beklemiyorum. Çünkü her yer kapalı olduğu için, bir de hayat pahalı olduğu için istemiyorum.
Hediye aldınız mı?
Hayır. Yani çok saçma buluyorum ben böyle şeyleri. Hediye her gün alınabilecek bir şey.
Peki kız arkadaşınız da sizce sizin gibi mi düşünüyor?
Peki benim gibi düşünmüyor olsa kız arkadaşım olabilir miydi?
Belki o size alır ama.
Olsun, alsın.
Onun bana en büyük hediyesi kızım, benim de ona en büyük hediyem kızım.
Hediye alacak mısınız?
Olabilir. Daha düşünmedim.
Hediye almayacak mısınız?
Yok, almam. Bekleyebilir. Ancak beklentiler insanı mutsuz eder.
Hediye alır mıydınız?
Ne alır diye sormayacaksan alırız.
<laughs> Net bir kafamda belirleyecek bir şey olmazdı ama ona yakışan bir şey olurdu.
Sadece sevgililer günü bir hediyeden ibaret değildir. Önemli olan birlikte olabilmek.
Hediye almazdım.
Ne yapardın?
Şiir yazardım.
Almam da beklemem de.
Çok iyi bir hediye aldım. Çok mutlu oldu kendisi eşim.
Ya çok büyük hediyeye tabii ki gerek yok ama özel olmalı tabii ki. Ne bileyim, bir şiir olabilir.
Eşiniz almış mıdır size hediye?
Kesin olmuştur.
Gelse de gelmese de benim için çok da fark etmiyor yani.
Alır herhalde.
O size aldığınızda siz eliniz boş giderseniz mahcup olmaz mısınız?
Olmam.
Peki rahatsınız biraz bu konuda.
Yani biraz rahat.
İsterdim tabii ki de. E çok büyük bir şey olmasına gerek yok tabii. Düşünülmesi önemli.
Eşiniz size almış mıdır peki?
Almıştır.
O sana hediye alır mıydı?
Alırdı büyük ihtimal.
Hediye bekliyorsunuz.
Bekliyorum bakalım.
Özlüyor musunuz sevgilinizi?
Özlüyorum.
Barışmak ister misiniz?
Barışmak istemem.
Neden?
A- ayrı kalsın.
Peki sevgililer gününde terk edilseniz nasıl hissedersiniz?
Terk edilmem ya, öyle düşünmüyorum.
Üzülürüm tabii ki.
Güle güle derim. Gidene güle güle.
Böyle olacağı varmış derim, böyle olmuştur.
Ben öyle çok takmam ya.
Gene makul karşılarım.
Teşekkür ederiz.
İler karşı cins var.
Biri gider biri gelir.
Biri gelir, aynen öyle yani.
O zaman bu yayını kız arkadaşınız izlemesin.
İzleyebilir, sorun değil.
Sevgililer gününde terk edilseniz ne yapardınız?
Pek bir şey yapmazdım. Umursamazlık var bende biraz.
Hayata kaldığım yerden devam ederdim.
Ne yaparım? Hiçbir şey yapmam.
Kendisi kaybeder dersiniz yani.
Gidene gitme, kalana da kalma denmez yani.
Benim eşim öyle dedi. Biz şimdi şimdi evli, sevgili değil. Ne demek bu?
Evli sevgilidir.
Evet, biz sevgili değil. Karı koca, karı koca.
Karı kocasınız.
Evet. <laughs>
Peki buradan eşinize ve kızınıza sevgililer günü için bir mesaj vermek ister misiniz?
Ya ben onları çok seviyorum ya. Yani bunu söylemem yeterli diye düşünüyorum aslında.
Buradan peki otuz yıllık eşinize bir mesaj söylemek ister misiniz sevgililer günü?
Seviyorum. Ömür boyu ölünceye kadar mutlu olalım.
Onu çok seviyorum. O da zaten biliyor kendisi.
Adı ne?
Neşe. Neşe, seni çok ama çok seviyorum.
Her gün lazım on dört Şubat gibi. Her gün bu kadar aşk, bu kadar saygı, bu kadar hediye.
Eşimi ve kızımı çok seviyorum. Sevgililer günü kutlu olsun herkesin.
Hemen indir, önce sen öğren. sosyal T V nokta com nokta tr.